Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kanalımda neler yapacağımı, hangi konuları ele alacağımı ve neden bu kanalı takip etmeniz gerektiğini anlatacağım. Eğer gündemdeki olaylar, geçmişten günümüze konuşulan tartışmalar ve derinlemesine analizler hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. O zaman hazırsanız başlayalım. Bu kanalın amacı popüler hale gelmiş konuları, gündemdeki olayları ve zamanla hala konuşulan eski tartışmaları kendi bakış açımla analiz edip sizlere sunmak. Bazen gündem çok hızlı değişiyor, bazen de yıllar geçmesine rağmen hala aynı şeyler tartışılıyor. Ben de bu kanalda bu tür konuları araştırarak farklı perspektifler sunmayı ve daha derinlemesine bir bakış açısı kazandırmayı hedefliyorum. Videolarımda neler bulacaksınız? Gündemdeki konulardan, geçmişte büyük yankı uyandırmış ama hala tartışılan olaylardan bahsedeceğiz. Örneğin, güncel siyasi gelişmeler, sosyal medyada popülerleşmiş meseleler ya da yıllardır tartışılmaya devam eden toplumsal sorunlar. Hepsine farklı bir açıdan bakacağız. Benim amacım sadece bu olayları size aktarmak değil, aynı zamanda olayların arka planlarını da araştırıp daha derin bir anlayış geliştirmek. Her videoda önce o konuyu araştırarak en güvenilir kaynaklardan bilgileri toparlayacağım. Ardından kendi bakış açımı ve analizimi de ekleyerek izleyicilere daha geniş bir perspektif sunacağım. Hedefim sadece bilgiyi vermek değil, aynı zamanda o konu hakkında farklı düşünmenizi sağlamak. Her hafta gündemden bir konuyu ele alıp o konunun etrafındaki daha az bilinen detaylara da inerek sizlerle paylaşacağım. Bazı videolarımda geçmişten gelen bir konuyu ele alırken, bazılarında ise tamamen güncel ve sıcak bir olayı derinlemesine inceleyeceğiz. Peki bu kanal diğerlerinden neyle farklı? Hangi içeriklere yöneldiğimden bahsettim ama bir de şunu söylemek isterim. Ben sadece gündemi aktarmakla kalmayacağım. O olayları daha geniş bir çerçevede analiz edip arka planda neler olduğunu anlamanızı sağlamayı hedefliyorum. Hangi olaylar nasıl toplumsal değişimlere yol açtı? Hangi tartışmalar yıllar sonra hala sesini duyuruyor? Bunları konuşacağız. Tabii ki izleyicilerimin fikirlerine de çok değer veriyorum. Hangi konuları işlememi istersiniz? Hangi olayları derinlemesine incelememi bekliyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşın, birlikte kanalımızı şekillendirelim. Ayrıca her videonun sonunda o konuyu daha iyi anlamak adına sorular sorabilir veya eklemeler yapabilirim. Bu kanal sadece benim bakış açım değil, aynı zamanda sizin de katkılarınızla şekillenecek. Bu kanal zamanla daha fazla içerik üreten ve izleyicileriyle etkileşime giren bir platform haline gelmeyi amaçlıyor.
Hedefim, izleyicilerimin her videodan farklı bir şeyler öğrenmesini sağlamak. Ayrıca ilerleyen zamanlarda canlı yayınlar, izleyici önerilerine dayalı özel videolar ve çeşitli interaktif etkinlikler de olacak. Yani sadece izlemekle kalmayacak, kanalın bir parçası olacaksınız. Bugün kanalımı tanıttım ve burada neler yapacağımızı anlattım. Eğer gündemdeki önemli konulara ilgi duyuyorsanız ve farklı bir bakış açısı arıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Her videoda yeni bir konuyu derinlemesine inceleyeceğiz ve birlikte düşündükçe bu kanal büyüyecek. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.